Arkadaşlar herkese günaydın. Şu an sabah saat 7'yi 20 geçiyor. Mahalledeyim, mahalleden çıkıyorum. O kim lan? Türker abi mi? Evet. Beni görmedi, gidiyor. Neyse. Şimdi sabah koşuya gidiyorum da belki dedim Türker abinin arabasıyla gidelim bir an. Ama o gitti. Neyse. Şimdi bugün yıllarca görüşmeseniz de görüştüğünüzde arkadaşlığınız aynı safhada devam edecek insanlar vardır ya. Onlardan iki tanesiyle birlikte koşacağız. Sabah koşusuna çıkıyoruz. Birkaç hafta önce Beyza'yla koşmuştuk. Şimdi Hans gelecek, Kerim. Kerim basketboldan arkadaşım. Eskiden genç takımdayken birlikte oynardık. Türkiye'nin neredeyse birçok yerinde birlikte basketbol oynadık. O yüzden severim kendisini. Kariyeri de fena gitmiyor kardeşimin. Neyse, ben asıl bu videoda anlatmak istediğim konuya geleyim. Arkadaşlar aslında ben bu videoyu dün çekiyordum. Dün gece yatmadan önce çekmeye başlamıştım da. Ama telefonda yer kalmadığı için şöyle çekeyim. Ama telefonda yer kalmadığı için sıfırlamam gerekti telefonu. Fabrika ayarlarına döndürdüm. O da şey oldu yani. Biraz uğraştırıcı oldu. Şu an sabaha kaldı. Ben de sabah da şimdi normalde otobüsle gidecektim. Ama dedim hadi dedim hem yürüyeyim. Şöyle bir 15-20 dakika falan sürüyor yol. Beğendim de bir yolu. Şimdi ben bu yolu çok çocukluğumdan beri yürürüm yani. Bilmeyen birisi, yani buraları bilmeyen birisi bilmez böyle yolları, bu yolları yani. Çocukluğum buralarda geçtiği için labirent gibidir bayağı. Rio de Janeiro gibi tam böyle bir tepede. Zaten inerken denizi, manzarayı da size gösteririm. Neyse. Şimdi nasıl spiker oldum arkadaşlar? Şimdi bu hafta sonu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonu var. Şöyle bir size göstereyim mahalleyi. Büyükşehir'in organizasyonu var. Orada spiker olacağım. MC'yim. Allah. Adama da selam verecektim. İşte mahallenin de böyle sorunu var. Evet, herkesi tanıyorsunuz, selam veriyorsunuz. Tamam. Neyse. Vermedik gerçi de selam. <laughs> Adam da bana okey selam vereceğim diyor. Çok garip oldu sabah sabah. Oh, neyse. Şimdi Büyükşehir'in organizasyonu var. Orada görev alacağım. Tamam mı? İş buralara nasıl geldi size en başından anlatayım arkadaşlar. Şimdi bir gün sabah uyandım. Bundan 3 hafta önce falan. Şimdi ben ekstra işlere gidiyorum bu aralar arkadaşlar. Gitmeyi de severim. Yani böyle normalde çalışıyorum. Tam zamanlı bir işim var. Cumartesi pazar günlerim tatil. Evden çalışıyorum. Ama böyle ekstra iş olursa giderim yani. Neyse. Ama şu araba geçsin de öyle devam edelim.
Sonra bir gün Ergün abi mesaj attı Aşık Veysel grubuna. Aşık Veysel grubu öyle bir WhatsApp'ta bir grup var. Basketbol oynadığımız arkadaşlar hep birlikte bir grubumuz var. Oraya mesaj attı, dedi masa hakemliği yapmak isteyen var mı Mavi Bahçe'de? Tamam, çok da kısa bir süre içerisinde gidilmesi gerekiyordu. Ama ben mesaj attım o kişiye. Sonra kişi beni geri döndü, aradı. Bir baktım Kıvanç abi merhaba dedi, ben Kıvanç Diler. Kıvanç Diler de şeyde bir çarpı bir, yani birebir dünya şampiyonluğu var Red Bull'da iki defa. Tamam mı? Biz de gençken, ben o zamanlar Isparta'da yaşıyordum. Arkadaşlarım da İzmir'den Antalya'ya otostopla gelmişlerdi basketbol turnuvası için. Finike'ye. Biz o turnuvada kaydı normalde ben yapıyorum FIBA'dan. Kayıt yaptırmayı unutmuşum, tamam mı? Yolda bir çocuklar baktı bizim takımın ismi yok. Ne yapacağız ne edeceğiz? Ben Kıvanç abiye yazdım. Sonra Kıvanç abi de oraya kayıt yaptırıp gelmeyen bir takım yerine bizi oyuna sokmuştu turnuvaya. İlk maçtan Atol hakemi dövdü, itti böyle. <laughs> Çok kıran kırana efsane bir maçtı. Hakem steps kararı verdi. Çok böyle şey tansiyon, nabzı çok yüksekti maçın. Atol ondan sonra motorunu satıp tazminat ödedi. Öyle bir durum oldu maalesef. Ama o maç var ya efsaneydi. Karşıdaki herifler steroidliydi. Biz gençtik ama yani bayağı güçlüydük. Maç kafa kafaya uzatmaya gitmişti. Hatta buzzer atmıştım. Attığım üçlükle maç uzatmaya gitmişti. Uzatmada işte Atol hakemi itince biz de turnuvadan diskalifiye olduk. O kadar yol biraz boşu boşuna yaptık. Öyle göstereyim. Ondan sonra neyse Kıvanç abi dedim abi, Kıvanç abi bana dedi ben seni tanıyorum, resmini tanıdık geldi. Dedim abi böyle böyle tanışıyoruz yani tanışık sayılırız. Sen dedim bana böyle, bize böyle bir iyilik yapmıştın falan. Sonra adam da bu vefa durumunu çok sevdi, hoşuna gitti. Yaptığı iyiliğin unutulmamasını. Sonra organizasyon içerisinde ben masa hakemi yaptım. Yaptığım iş de şu, 12 saniyeyi tekrarlıyorum, tamam mı? Top potaya değdi mi basıyorum, tekrarlıyor işte saniye falan. Böyle şey basit bir iş yani. Evet. Böyle bekliyoruz. Araç geçsin ki biz de geçelim çünkü bize yer yok anasını satayım. Böyle bir yer. Neyse şimdi manzara burada çok güzel. Birazdan göstereceğim.
Organizasyon çok güzeldi arkadaşlar. Tam masa hakemliği mavi başladı. Ben masa hakemliğimi yaptım bir gün. Ondan sonra döndüm eve. Tam dönecekken, dönmeden önce size şu manzarayı, şu efsane manzarayı göstereyim. Tamam. Böyle arkalar. Evet. Çok güzel bir manzara var aslında. Neyse. Aracımız da geçsin. Tam böyle Rio de Janeiro ya. Bayraklı. Neyse. Kıvanç abi dedi ki ben dedi normalde dedi, yarın için dedi, iki öğrenci ayarlamıştım dedi. Onlar çalışacak dedi. Ama dedi ben dedi seninle çalışmak isterim adam. Sevdi tamam mı beni? Ben de onu sevdim. Dedi çalışalım birlikte. Gel dedi. Tamam dedim abi dedim. Gelirim ayıp ediyorum dedim. Geldim ertesi gün. Sonra mikrofon şöyle mikrofon bana kaldı. Saat böyle 3-4 oldu. Organizasyon 11'de başladı. Şeyin AVM'nin müdürü geldi dedi kardeşim dedi. Maçlar oluyor dedi. Burada insanlar izliyor dedi. Ama dedi kimse dedi ne olduğunu bittiğini dedi bilmiyor. Şu dedi mikrofonu alın dedi. Bir anons geçin dedi. Yani şu maç oluyor işte çeyrek final. Şöyle organizasyon. Hani böyle bir şeyler söyleyin ya dedi. Ondan sonra biz de masadayız. Masa hakemi olarak 3 kişi varız. Bir tane Caner diye bir arkadaş var. O da organizasyon tayfasından. Tamam mı? Bir de Barış abi var. Barış abi normalde spikerlik, DJ'lik falan yapıyormuş. Ondan sonra ben baktım kimse eline almadı mikrofonu. Ben de almadım yani doğal olarak. <laughs> Çünkü niye alayım yani? Bir de bir sürü insan izliyor. Yani şimdi kalabalık yani. Ondan sonra Barış abi dedi bu kadar dedi insan içinde de o mikrofonu almak dedi işte her adamın yapabileceği iş değildir falan dedi tamam mı? Böyle ben biraz orada kötü hissettim kendimi. Verdim abi şu mikrofonu. Aldım böyle bir delikanlılık yapayım dedim. Aldım böyle çok hiç de korkmadım aslında. Yani ne olabilir ki arkadaşlar? Yani böyle bazı durumlarda insanın korkusuz olması gerekiyor. Tamam mı? Böyle çok da yani korkacak bir şey yok ortada. Ne kaybedebilirsin arkadaş? Aldım elime mikrofonu. Ulan gizli bir yeteneğim varmış. Aslında ben spikerlik işini 2K oynarken ya da PES 2013 oynarken arkadaşlarımla falan yapıyordum. Tamam mı? Bu işte bana tabii yıllarca yaptığımız için bu işi, oynadığımız için oyunu, oyunları daha doğrusu, bu iş bana gerçekten o kadar kolay geldi ki sanki doğuştan bir yeteneğim varmış. İnsanları öldürüyorum gülmekten. Ölüyorlar. Hasta oldular. Görmen lazım. <laughs> Ondan sonra Ergün abi gitmiş şey demiş. Ya demiş bu adam bizi öldürdü gülmekten. O demiş kendine demiş yeni bir iş buldu haberi yok demiş. Ben tabii kendimi kaptırdım arkadaşlar. Bir yandan parçaları açıyorum tamam mı? Müzikleri açıyorum. Bir yandan şey yapıyorum.
MC'liği yapıyorum. Ondan sonra Kıvanç abi geldi dedi, sen dedi bu müzikleri dedi, listeden falan mı açtın dedi. Nereden buldun dedi. Dedim abi bunlar benim normalde dinlediğim müzikler zaten dedim. Daha dedim liste oluşturamadım. Tamam mı? Onu adam, ooo dedi. Adam dedi demek ki dinliyor yani böyle bu parçaları biliyor, bu işi biliyor. Böyle bir yandan böyle müzik yapıyoruz, bir yandan arkadaşlar hakimiz yani bu rap piyasasına biraz. Orada da bir şeyimiz var. Neyse. Ne diyecektim? Sonra bu iş halloldu arkadaşlar, tamam mı? Ben orada performansımı sergiledim. Kıvanç abi de tabii çok beğendi. Sonraki dönemde beni aradı. Ben tabii bu arada bir yandan da telefonumla maçları çekiyorum. Tamam mı? İyi maçları YouTube'a yüklerim de YouTube hesabıma. Çünkü gerçekten iyi maçlar oldu. Hepsini de çekemedim. Telefonda yer yoktu. Sildim. Aralarından da tesadüfen onu silmemişim yani. Kıvanç abi de bir maçta neredeyse yeniliyorlardı. Son saniye yendiler yani, böyle çok şansa gerçekleşti olay. Onu istedi Kıvanç abi benden. Ben dedim abi YouTube'a yükledim. Ama dedim telif hakkı vardı. Ondan video açmıyor. Müzikten sonra. Drive'a dedi yollar mısın? Oradan dedi alayım. Tamam dedim, Drive'a yolladım. Akabinde Kıvanç abi dedi sen dedi biz dedi çalışalım. Her dedi böyle proje şey birlikte diye şey yapalım. MC'liğini dedi ya. Yani tam olarak böyle söylemedi de. Böyle sonucu bu yani arkadaşlar. Ondan sonra o iş bitti, tamam mı? Ben baktım ki bu MC'liği çeviriyorum yani, beceriyorum. Ekstra işe de gitmem lazım. Şimdi bu aralar inanılmaz bir giderim var. Anlatamam size. Dövüş salonu açmıştım. Ben daha öncesinde Aralık aylarında, böyle Kasım Aralık aylarıydı sanırım. Oradan yüklü miktarda bir borç kaldı bana kendime. Tabii yani bu yaşlarda böyle şeyler olacak. Deniyoruz yani ne yapabiliriz, ne yapamayız diye tecrübeler ediniyoruz. Tamam neyse, borç olduğu için çalışmam gerekiyor yani. Normalde tam zamanlı çalıştığım her işte aldığım para tamamen neredeyse borçlarıma gidiyor. Çok az bir para kalıyor. Bir yandan spor yapıyoruz. Kötü alışkanlığımız yok ama yine de para gidiyor yani. Şu, hani beslenmeye harcamam gereken para ortada yok, tamam mı? Spor yapıyorum bir yandan. O yüzden para ihtiyacımız var. Neyse bir ay önce 15 gün inşaata gitmiştim. Bunu söyleyecektim. Tamam mı? Agora AVM'de çalıştım. Orada Subway vardı. Subway'in işte böyle fayanslarını kırdık. Ondan sonra onu harfiyatları attık falan. Adamlar dedi Hako dedi. Tamam dedi sen bizim ihtiyacımız olan adamsın. Gel amına koyayım.
Ama <laughs> üstümden var ya kaç torba harfiyat geçti, kaç kamyon yani böyle. Harbiden çalıştık yani. Yövmiyesi günlük 400 lira. Şimdi <laughs> şöyle oldu, ilkokul arkadaşım var Onur Doğan. Onur'u çağırdım bugün. İş çok ağır. Abi dedi birini bul dedi, çağır dedi. Tamam mı? Bir kişi dedi getir. Onlar da adam topladı. Şu gelecek, bu gelecek, şu gelecek. Tamam mı? Gelmeyenler de oldu. Çünkü biliyorlar iş ağır. Ondan sonra neyse Onur geldi. Biz sabaha kadar çalıştık. Gece 3'te kaçanlar oldu işten. İki tane mahalleden kardeş vardı. Saat gece 3'te dediler biz kaçıyoruz. Tak kaçtılar. <laughs> İş iyice bize kaldı. Onur en son bana dedi, birader dedi, beni dedi bir daha dedi arama. Beni dedi arama. <laughs> Bundan sonra dedi bir daha böyle işmiş dedi sakın ha dedi. Beni dedi arama. <laughs> Onur'a fayans vereceğim. Koyacak böyle yanına sen koy birader ben bittim diyor bana. Şeyin işi bitti tamam mı? Neyse öyle bir işte çalıştıktan sonra bu masa hakemi, MC'lik falan yani ekmek kadayıfı, lokum lokum benim için. Ondan sonra neyse <laughs> ben de ağır işleri severim de hani yani şikayet ettiğim bir durum değil benim, nasıl diyeyim, canımı sıkarak yaptığım bir iş değil. Yine seve seve güle eğlene yaptık. Neyse baktım şeyin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir etkinliği var, tamam mı? Basketbol etkinliği. Bunun için şey arıyorlar. Yine Aşık Veysel grubunda bir de 3x3 şey var. WhatsApp grubu var Türkiye. Orada Türkiye'de olan organizasyonlar falan var. Yani reklam duyuruları yapılıyor. Baktım orada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir etkinliği olacak. Önümüzdeki hafta Alsancak'ta oyuncu arıyorlar. Ama bunlar dedim oyuncu arıyorsa herhalde dedim MC'leri de eksiktir. Sonra ben yazdım Ergun abi. Abi dedim MC'leri yoksa dedim ben dedim MC'lik yaparım. Bedava dedim. Free. Yani ana amacım benim şey yapmak. Yine daha önceki videoda söylemiştim. Yani para değil arkadaşlar. Para ikinci amaç. İlk önce bir network oluşturmamız gerekiyor bu olayda. Ve yani hemen hemen her olayda, her işte. Ve yani kendini göstermek, kanıtlamak. Çünkü bu işi yapan insan yok ve seni de kimse bilmiyor. Yani nasıl çalıştığını bilmiyor. Bunu göstermen gerekiyor, tamam mı? Akıllı bir adamız yani. Bunları düşünce para önemli değil. Örnek veriyorum, adam sana verecektir 200 lira.
Hani sen dersen 300 lira yapacağım, işi kabul etmezsin. Bence yanlış. Neyse, gittim Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın organizasyonuna. 3 gün sundum. 3 gün ben sundum. Adam ilk başta para almayacağım diye konuşmuştuk. Ondan sonra ilk gün değil, ikinci gün adam dedi Hakan dedi biz sana dedi para vereceğiz. Ha dedim. <laughs> Güzel çünkü gerçekten çalışıyorum yani. Performans veriyorum. Abiler de sevdi. Onlar da müzikleri falan sevdi. Bana dedi şeyi ver. Çalma listesi çok özel değilse ver dedi. Ver dedim 10 milyar vereyim dedim. Tamam kalsın dedi. Veremeyeyim lan dedim. İşim bu benim. <laughs> Öyle sahiplendim bu işi. Ondan sonra neyse 3 gün sundum. 4. gün bakan gelebilirmiş. Gençlik ve Spor Bakanı. Tamam mı? Profesyonel birini çağırmak istiyoruz dediler. Şöyle de sevgi yoluna geldik arkadaşlar. Yolumuz çok az kaldı sahile. Neyse. Profesyonel birini istiyoruz dediler. Tamam mı? Burası sevgi yolu. Şöyle göstereyim. Ondan sonra Adnan diye birisi varmış. 30 yıldır İzmir'de bu işi o yapıyormuş. Geldi. O gün de ben nasıl biliyor musun? Bak, bu gerçekten moralim çok bozuldu. Çünkü niye biliyor musun? Oynayan herkes arkadaşım. Maç yapan. Yani herkesin ismini biliyorum, şey yapıyorum. Abi adam o kadar kötü yönetiyor ki. Daha önceki videoda söylediğim gibi. Ondan sonra işte arkadaşlarım söylediler Hakan yönetsin falan. Son iki maçı ben yönettim. Sonra cuma günü de abi dedi sen dedi şey yaptın mı? Ödül töreni dedi sundun mu dedi. Dedim sundum abi. Oysa ki alakam yok. Tamam ama yani bu adam bu işi yapıyorsa ben yani şöyle düşünün. Gerçekten arada bir Doğan ve Ferrari farkı var. Yani o kadar kendimden emin olduğum bir iş. Arada kalite var ve kalite tesadüf değildir arkadaşlar. Hiçbir zaman. Yapabileceğime eminim. O yüzden yine hiç geri adım atmadık, geri atmadık. Dedim abi tabii ki sundum. Sunarım da. Ve gerçekten o kadar iyi sundum ki ödül töreni. Ödül töreni sunmadan önce YouTube'dan bir video izledim. Evde, evden çıkmadan ödül töreni sunumu diye. Videoyu izledim. Ama yani benim sunumumda tabii biraz doğaçlama oldu. Kendimden bir şeyler kattım. Efsane oldu sunum. Sonra sunum bitti. Tamam mı? Bu süreçler bitti. Aşık Veysel'e gittim. Tamam, Bayraklı İzmir'deyiz. Tamam. İşte organizasyon bitti arkadaşlar. Ondan sonra Aşık Veysel'e gittim bir gün. Ben zaten Aşık Veysel'de takılıyorum, tamam mı? Böyle normal günümde sporumu yapıyorum. Ondan sonra basketbol oynayanları izliyorum falan. Oturuyorum öyle.
Gittim, baktım Ergün abi yine. Buradan teşekkür ediyorum Ergün abiye. Dedi ki Büyükşehir'in bir organizasyonu var dedi. İşte MC'leri var mı yok mu dedi, konuş istersen dedi. Allah dedim, Büyükşehir tam böyle şey yani arkadaşlar. Olması lazım yani. Organizasyonda ben artık bu durumları o kadar benimsedim ki arkadaşlar. Yani ben siz 3x3 organizasyonu İzmir'de olursa küserim. Burası Bayraklı İzban. Sahile geldik sayılır. 18 dakika, 19 dakika sürmüş sahile gelmem neredeyse. Sahile geldiğimde muhtemelen bitiririm. Zaten anlatacaklarım da bitti sayılır. Ondan sonra arkadaşlar Büyükşehir'in organizasyonu varmış. Tamam mı? Ben bir CV hazırladım. Şöyle güzel. Yaptığım işleri yazdım. Ondan sonra arkadaşlar birkaç tane daha ekledim böyle onun üstüne spikerlik işi. Sevdiğimiz, bizi seven abilerimiz sağ olsunlar. Yardımcı oluruz, referans oluruz dediler. Ondan sonra ben gittim Büyükşehir'e. Tamam mı? Şey isim verdi bana. Yine Ergün abi. Bulacağın adam dedi bu. Sonra ben gittim. Abiyi buldum. Tamam mı? Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki abinin de ismini verdim. Selamını ilettim. Adamı da aradım bu arada. Abi dedim, bana dedim referans olur musun? Olurum dedi kardeşim, seve seve dedi. Sağ olsun. Sonra ben gittim arkadaşlar. Abinin yanına. Abi dedim böyle böyle. Benim selamım var dedim. O kişinin işte ismini verdim. O da İzmir sefiri yani arkadaşlar. İzmir'in Süleyman Çakır'ı. Öyle düşünün. Tamam mı? Bir selam. Hallettim mevzuyu. Adam dedi tamam kardeşim. Daha önce dedi baktı bir CV'ye. Böyle bir karıştırdı. İşlerime baktı. O dedi tamam sen bu işi yaparsın. Yapmışsın zaten. Böyle dedi bir açığımız varsa dedi. Sana dedi yardımcı olsunlar dedi. Verdi telefon numarasını. Aradım ben de telefon numarasını. Tamam mı? Dedim böyle böyle. Adam dedi deneyimin var mı? Dedim var. Cuba World Tour Organization'da çalıştım. İşte kazanan dedim Fransa'ya gidiyordu. Kıvanç Diler organize ediyordu. Mavi Bahçe dedim. Orada yaptım dedim. Gençlik Spor Bakanlığı'nda yaptım dedim. Yani bu işi ben dedim yapıyorum yani. Bu işin dedim erbabıyız. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar ve şu anda da sahile gelmiş bulunmaktayım. Hawaii konseptli bayrak diye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buralar eskiden çöplüktü.
Son dönemde epey değişti Bayraklı. Şöyle ben size göstereyim buralar. Şurası epeydir var. Burayı şöyle göstereyim. Burası da bir yürüyüş yolu. Tamam mı? Melez'e kadar geliyor. Bugün burada koşacağız. Ben şöyle oturayım çok uzaklaşmadan. Arkadaşlarım gelmeden. Ondan sonra Cem işte şeyle konuştuk. Bu işleri organize eden adamla konuştuk. İsmi Cem. Tamam mı? Ha, burası ıslakmış ya. Şöyle gideyim. Neyse Cem'le konuştuk arkadaşlar olayı. Ondan sonra gel dedi, tamam ben seni dedi MC olarak yazıyorum dedi. Hem dedi bir tanışmış olalım dedi. Ben de dedim burası da ıslakmış ya amına koyayım. Tanışmış olalım dedi. Ben de dedim tanışmış olalım. Kesinlikle dedim. Böyle güzel bir organizasyonda görev almak arkadaşlar benim için harika olacak. Ki yerde çok iyi. Şeyde Karşıyaka'da Bostanlı daha doğrusu. Bostanlı'da Yasemin Kafe var. Yasemin Kafe'de olacak organizasyon. Ulan her yer ıslak ya. Bir yerde oturalım dedik. Oturamayacağız galiba. Tamam mı? Neyse. Organizasyon çok iyi. Ben kendi kendime prova atıyorum yani. Neredeyse. Evdeyim böyle mesela açılış konuşmasını kaç defa yaptım tahmin edemezsiniz yani. Böyle bir durum söz konusu. İşi sevdim çünkü arkadaşlar. Yapmak da istiyorum. Yasemin Kafe'de bu İzmir'de 3x3 basketbol organizasyonlarının böyle iyi olduğu bir yer. İyi isimler oluyor. O yüzden böyle biraz önemsiyorum yani bu işi. Bakalım. Böyle oldu işte arkadaşlar. Her şey böyle zincirleme gerçekleşti. Böyle Allah adeta yürü ya kulum dedi. Kapılar açıldı önümüzde. Normalde böyle bu organizasyonlara, bu aralaya insan sokmalar falan çok zor olan şeyler. Mesela o İzmir seferi dediğim abi, Büyükşehir'deki abiye verdiğim o selam onundu. Yani o kişinin mesela referansını almak yani arkadaşlar milyarlar verseniz alamazsınız, alamayız. Ama yani böyle bedava yaptığımız gönül işleri ki orada bile para alacağım yani ben bedava gittim ama adamlar dedi Hakan dedi biz seni yazacağız görevli olarak dedi, gerçekten iyi çalıştın, iyi çalışıyorsun dedi. Dedim yaz abi dedim, para dedim ihtiyacınız var. Yani o para Haziran'da yetecek, keşke daha erken yazsaydı ama hiç önemli değil. Olaylar böyle arkadaşlar. Tam 24 dakika sürmüş. Ben şimdi sahildeyim. Arkadaşlarımı bekliyorum.
Umarım sizin de istediğiniz şeyler hayallerinize yaklaştığınız bir dönem olur. Hayalleriniz için çabalayın. O vakit için hazır olun arkadaşlar. Her an hazır olmalıyız. Bunun için elinizden gelen her şeyi yapın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.